Kurt bir akşam acıkmıştı. Dağlarda ava çıkmıştı. Bakınarak sağa sola geldi en işlek bir yola. Dedi bu çok güzel bir yer. Bir kısmetim varsa eğer ayağıma gelir kendi. Seçtiği yeri beğendi. Geçti öyle hayli zaman, bir katır çıktı uzaktan. Titretti bir sevinç kurdu, çıktı yol üstünde durdu. Katır dedi kurt arkadaş, öyle uzak durma yanaş. Bilirim ne diyeceksin, Açsın beni yiyeceksin. Ye, afiyet olsun ama bak bir şey geldi aklıma. Etim pek tatlı bir ettir fakat kemiklerim serttir. Getireyim sana bir satır, kemiğimi onunla kır. Madem ki son demimdeyim, böyle bir iyilik edeyim sana ölümümden evvel. Peki git de çabuk gel. Kurdu aldattı bir satır, getireyim diye katır. Geçti yine hayli zaman, bir at göründü uzaktan. Kişneyerek şahlanıyor, dağı kimsesiz sanıyor. Titretti bir sevinç kurdu, çıktı yol üstünde durdu. At dedi ki, kurt arkadaş, öyle uzak durma yanaş. Bilirim ne diyeceksin, açsın beni yiyeceksin. Ye, afiyet olsun ama bak bir şey geldi aklıma. Bilmiyorsun ne cinstenim, öğren aslım nedir benim. Getireyim beratımı, bildiğin Arap atımı, yoksa huysuz bir beygir mi, bilinmeyen şey yenir mi? Madem ki son demimdeyim, büyük bir iyilik edeyim sana ölümümden evvel. Peki git de çabuk gel. Getireyim diye berat, kurdu aldatıp gitti at. Geçti yine hayli zaman, bir koyun çıktı uzaktan. Titrek sesiyle meyliyor, güle oynaya geliyor. Titretti bir sevinç kurdu, çıktı yol üstünde durdu. Koyun dedi, kurt arkadaş, öyle uzak durma yanaş. Bilirim ne diyeceksin, açsın beni yiyeceksin. Ye, afiyet olsun ama bak bir şey geldi aklıma. Ne oyunlar bilirim ben, bir kere gör de neşelen. Eski sevincin azalmış, belli gönülcüğün dalmış. Bir kederli düşünceye yiyeceksen neşeyle ye. Madem ki son demimdeyim, böyle bir iyilik edeyim sana ölümümden evvel.
Haydi oyna güzel güzel. Kurt aldandı bu oyunda, kaçıp kurtuldu koyun da. Artık sular kararmıştı, gece etrafı sarmıştı. Tenha, sessiz bütün yollar, ne gelen var ne giden var. Zavallı kurdun karnı aç, bir lokmaya bile muhtaç. Akıtıyor gözyaşını, artık akılsız başını. Keskin taşlara vuruyor, şöyle söylenip duruyor. Bulmuştum bir ala katır, ye düşünme gönül hatır. Ne ne lazım senin satır, kasap mıydın bey sersem, bana layıktır gebersem. Bulmuştum bir semiz at, ye etini sırt üstü yat. Ne ne lazım senin berat, kadı mıydın bey sersem, bana layıktır gebersem. Bulmuştum bir ala koyun, ye de uzan yüzü koyun. Ne ne lazım senin oyun, köçek miydin bey sersem, bana layıktır gebersem. Kurt zavallı bütün gece inleyip durdu delice. Gün doğarken işi bitti, açlığından ölüp gitti. Orhan Seyfi Orhon, Kurt Masalı.